Selamlar arkadaşlar. Cafein'in PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Erangel'in güzelliklerinde Georgopol'a doğru ilerliyoruz. Her zamanki One Man Squad'dayız. Bol player'lı, bol kill'li bir mücadele olur inşallah. Bayağı kişi indi. Tabi önceliğimiz ilk baş her zamanki gibi silah bulmak derken tabi inemedik. Yani bir insan buraya nasıl inemez? Aynen böyle ben inerim. Ver şu bombayı da ver yere dolu. Çok iyi, çok iyi. Bizon da ver, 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 ver. Bir çanta, bir yelek, tamam. Gerek kalmaz zaten yeleğe mele. Lan nereye gidiyorsun, nereye? Basma lan onu. Çok iyi oldu. Lan karşılıklı nereye sıkıyorsunuz? Neredesin sen? Çalamadım ya. Beleş kill vardı orada, ne güzel. Lan orada da bir adam var ya. Oldu kanka. Ha, nevrin mi döndü? Üst. Sakin, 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 sakin. Sakin, mermim az zaten. Tarafa bir geleyim mi? Lan. Hayır. Ne yapıyor lan orada? Manyak. Sen de git. Gel, gel, gel. Ver şunu. Lan. Al, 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 al. Bütün 762 lira. Şarjör 5. Hadi, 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 hadi. Seri, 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 seri. Neredesin? Düş. Sağ sola sıkarak geldim size.
Düş düş düş. Lan kaldırdılar mı lan sen? Düşün lan. Yat yere. Yat. Şınav çek. Bas şunu bas. Neredesin lan? Tatatacı. Üf. Ne bitirdi adam be. <clears throat> Alanın yeşillikleri burada görünüyor. Ah be, çok yakındı. Ah be. Bir tane iki seviyelik. Yok mu? Çok iyi be kankam. Tek tabanca. Sen lobiye uğurlayalım. Yani bayağı bir şeyler yaptın sen burada. Bayağı bir şov yaptın artık. Git lobiye. Artık burayı bana bir bırak. Bir artık sal. Lan göremiyorum. Ha, ben bir öyle. Ben de diyor. Varsa birazcık kit. Boost alalım. Sonra toz olalım. Aha. Çok iyi bir headshot. Ah be, bir tane daha yesene. Ah be. Ah be.
Lan dünyanın en ballı insanısın kankam ya. Ah be. Aha AVM. Lan. Çok iyi, sen düş. Sen de düş, çok iyi. Evet be, çok iyi oldu bu. Çok ince gördüm. Ver lan AVM'mi. Sende miydi? Yok, sende de. Buradan da görünmüyor ki hiçbir şey. Lan ne saçma bir yere drop attım be. Gel aslanlarım gel. Ah be. Neredesin lan? Lan uyanık.
Düş bakayım sen. Çok iyi be. Çok iyi bir atış. Çok ince. Çok ince. Öyle daldan çayırdan gelme yok. Lütfen birkaç saniye kimse gelmesin. Şöyle ben bir toplayıvereyim hemen. Ver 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 ver. AVM mermisi ver. Ah be. Ay benzinin bitecek yere buldu ya. Ne benzinmişsin arkadaş ya. Sağımızdan solumuzdan birisi şimdi. Pat diye patlatacak kafamıza ya. Aa çok iyi. Çok iyi, bir anda ikiye düştü. Sanki o iki de şu evde durmuştu. Kankam öyle yatarsan ölürsün. Siz hayırdır? Evet, Erangel'de böylelikle 21 kille tamamlıyoruz. Çok güzel bir maçtı. Çok iyi oldu. Artık bir beğeni, bir abonelik çok iyi yakışır bu maçımıza. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.